Elini kalbine koy. Rahman ve Rahim'i birliyorum. Ben sandığım tüm benliklerde Bismillahirrahmanirrahim çalışsın. Bunu yapınca ne olur biliyor musun arkadaşım? Rabbinin direkt kanalına bağlanırsın. Rahman ve Rahim'i birlemek, eril ve dişili birlemek demektir. Maddi ve maneviyatı birlemek. Huzursuzluğun, nazarın, büyün ne varsa blokajların, hepsi Basîr adıyla temizlensin. Papa geldi, büyü yapıldı, şu yapıldı. Aslında farkındalar. Ben bunun e, farkındayım. Sizin de farkında olmanızı istiyorum. Sözle büyü yapıyorlar. Sizi negatife düşürerek büyü yapıyorlar aslında. Rabbim dilemezse bir yaprak bile düşmez. E Rabbim diledikten sonra da bize söz düşmez. Onun inancıyla, onun bilinciyle yaşayalım. Rahman ve Rahim tüm alanlarımıza dolsun. Kün feyekün.